Kozan'da yaklaşık bin altı yüz elli hektar alanda etkili olan yangının izlerini silmek için yangından etkilenen ağaçlar tek tek orman mühendisleri tarafından damgalanıyor. Akdam, Akarca, Kızlarsekisi, Gökgöz, Salmanlı mahallelerinde etkili olan orman yangınında binlerce ağacın tek tek ölçümleri yapılıyor. Ağaçlar orman mühendisleri tarafından numaralandırılarak damgalanıyor. Kozan Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı orman mühendisleri üç grup halinde yaklaşık seksen kişilik ekiple bölgede damgalama çalışmalarını sürdürüyor.
Üç şef arkadaşımızla birlikte ikişer grup halinde ekipler kurarak damgalama işlemi yapıyoruz. İlk önce damgamızı yapıp ondan sonra ağaçlarımızı üretime vereceğiz.
Çalışmalar hakkında bilgi veren Kozan Orman İşletme Müdürlüğü Akdam Şefliği'nde görev yapan Orman Mühendisi Ayşe Akgüllü, yeni ekilecek ormanda ağaçların sağlıkla büyümesi için kesimleri yapıp ağaçları üretime vereceklerini söyledi.
Ve ağaçlarımız yan, yandı fakat ama gövde halinde yandı. İç kısmında zarar görmedi. Kızılçamın bir özelliği bu. İç kısmı zarar görmüyor. O yüzden üretime rahatlıkla verebiliriz. Burayı tabi tensil sahası olarak düşündük. Toprak işlemesi şeklinde değil de tohum atma şeklinde bir çimlenme işlemi uygulayacağız.
Hem acıyı yaşadıklarını hem de yeniden yeşerecek ormanlar için mücadele ettiklerini belirten Akgüllü, yanan evler, hayvanlar bu manzara içinde yeniden yeşerecek, ormanımızın umuduyla kendimizi teselli ediyoruz dedi.
Yanan evlerimiz var dağın tepesinde. Bu bölmenin sonu mesela yan, yanan bir eve çıkıyor. Çok üzücü bir durum. Hem bizim için hem onlar için, hem halk için hem orman çalışanlarımız için.
Peki orman
Tabii ki çok zor bir süreçti. Yangının ilk çıktığı gün zaten yetmiş beş kilometre hızla rüzgar vardı. Ekibimiz sağlamdı ama rüzgar ve doğal şartlar bizi tabii ki çok zorladı. Şuradayım.